Tam da hastalık havası. Çevremizde hasta olmayan neredeyse de yok gibi. Ben de sesimden nasibimi aldım. Hastalığa yakalanmamak isteyenler ya da hasta olup kurtulmak isteyenler bitki çayı içerek aslında kendilerini korumaya çalışıyorlar. Peki doğru bir kış çayı nasıl olur? Size bunun tarifini vereceğiz bugün. Hem lezzetli olsun hem de şifalı bir kış çayı için söz Işıl Açıkel'de.
Mevsim değişince tabii bağışıklık sistemi de düştü. Ne yapmak gerekiyor? Biraz doğal yollarla, bitkilerle bağışıklığımızı toplamamız gerekiyor. Bunun için de bir çay hazırlayacağız. Şimdi Hande Polat bize güzel bir çay tarifi verecek. Kış çayı adı. Lütfen kağıdı kalemi hazırlayın. Şimdi onu dinliyoruz. İlk önce ne var? Hangi bitkiden başlıyoruz?
İlk önce zencefilimizden başlayacağız. Bunda biz kök zencefil kullanıyoruz. Neden taze zencefil kullanmadığımızı da söylemek istiyorum. Çünkü taze zencefilin yüzde seksen ve seksen beşi su olduğu için eğer evinizde kış çayı hazırlayacaksınız, tazenin yerine mutlaka kurusunu kullanmanızı öneriyoruz. Çünkü aynı zamanda kurusunu kullandığınız zaman vücut ısınızı yükseltiyor. Ee, herkes aradaki püf noktayı kaçırıyor. Özellikle çay yapacaksak mutlaka zencefilin kurusundan kullanıyoruz. Biz aile boyu bir çay yapacağız.
Önemli bir detay.
Bir tane zencefil kökü attım. Sırada ne var? Hem tadını seviyoruz ama aynı zamanda çok iyi bir antiseptik olan tarçın ikiye ayırıp çubuğumuza attık.
Bir çubuk tarçın.
Sırada havlucan var. Hav- E, havlucanın en büyük özelliği bize enerji vermesi.
Nedir bunun özelliği?
Biliyorsunuz grip olduğumuz zaman yataktan çıkmak istemiyoruz. E, eklem ağrılarımız oluyor. Bizi e, daha da sıkıntıya sokuyor. O yüzden enerjimizi de toparlayabilmek için ve bağışıklığımız için bir kök havlucan ilave edeceğiz. Sırada yine bu senenin zam şampiyonu olan ıhlamur var. Ama ıhlamursuz olmuyor. Çünkü
Ne kadar bu sene kilosu ne kadar arttı?
bu sene iki yüz iki yüz elli lira civarında.
Çeyrek altında bir gidiyor maşallah.
Ama gerçekten ıhlamursuz olmuyor. Çünkü çok iyi bir boğaz yumuşatıcı ve biz toplum olarak ıhlamurun tadını da seviyoruz. O yüzden az miktarda kullanalım. Biz sadece çiçek ıhlamur kullandık. Şöyle ufak bir tutam attık.
Daha etkili, yapraksız sadece çiçek olanlar daha etkili.
Evet, zaten yaprak olanlar çok ucuz oluyor. O yüzden boş...
Evet, ona mutlaka kanmamak gerekiyor, da önemli detay.
Ee, sırada benim en çok sevdiğim bitkilerden hibisküs var. Hem çayımızın rengini kıpkırmızı yapacak hem de hibisküste çok yoğun miktarda C vitamini var. Kışın bizim bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için yoğun miktarda C vitamini almamız gerekiyor. Ve bu C vitaminini bizim en doğal yolla almamız gerekiyor. Şöyle ufak bir tutam hibisküs ilave ettim. Zerdeçal hepimiz artık tanıyoruz ve mutfaklarımızdan eksik etmiyoruz.
İçeriğinde kurkumin var ve çok iyi bir bağışıklık sistemi kuvvetlendirici.
Özellikle kanser tedavisinde çok rağbet görüyor.
Evet, bilimsel olarak hakkında çok sayıda makale yazıldı. O yüzden evlerinizden lütfen eksik etmeyin diyoruz. Ufak bir kök zencefil attık. Yine hep ne var? Öksürüyoruz veya gribi atlatıyoruz ama geride bırakan bir öksürük oluyor ve bu bizi geceleri hatta uyutmuyor. Bunun için meyan kökünde sıra. Meyan kökü bilinen en iyi öksürük gidericilerden bir tanesi. Özellikle Antep yöresinde çok fazla şerbeti içilir. E, vücut direncini arttırır. Şöyle ufak parçalara ayırıyorum ve bir tane meyan kökü attıktan sonra gül hatmi yine göğüs yumuşatıcı etkisiyle birlikte şöyle ufak bir parça gül hatmi ilave ettikten sonra sırada sıcak suyumuzu koymak var. Direkt kaynamış suyu dökmüyoruz. Biz suyumuzu kaynattık ve daha sonra yetmiş beş dereceye kadar beklettik birkaç dakika boyunca. Şöyle üç dört bardaklık sıcak suyu ilave ettikten sonra üzeri kapalı şekilde bekletiyoruz. Hatta sevenler, ben çok yakıştığını düşünüyorum. Limonları kabuğuyla birlikte yine C vitaminini arttırmak açısından ilave edebiliriz.
Kaç dakika kalması gerekiyor bu bitkilerin? E, fazlası zararlı ya da az ne kadar bir süreyi dengelemek gerekiyor?
Ee, her şeyin azı karar, çoğu zarar. Ee, kökleri mümkünse kaynatmayı tavsiye ediyoruz birkaç dakika ama bitkilerimizi, bu ıhlamur olur, adaçayı olur, papatya olur. Sadece altı yedi dakika demlemek bizim için kafi. Ee, tek dikkat etmemiz gereken, işin ehli olan kişilerden alışverişimizi yapalım. Ne kadar dozunda kullanmamız gerektiği hakkında onlar bize bilgiyi verecektir. Hiçbir zaman unutulmasın ki e, bitkiler de bir ilaç özelliğini taşır. O yüzden e, dozunda kullanırsak faydasını görürüz.
Güzel bir karışım oldu. Bu şekilde demleyip rengi de bir yandan hibiskus da rengini vermeye başladı. Güzel bir kırmızılık aşağıdan yukarıya doğru çıkmaya başladı. Bunda bitki çaylarında da biraz abartmamak gerekiyor. Kaç bardak içmek lazım bundan günde?
Bizim tavsiyemiz günde iki üç bardak kış çayı içilmesi bizim için kafi. Ama tabii şu da var, eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa, düzenli kullandığınız ilaçlarınız varsa tüm bitkiler doktor kontrolü altında kullanılması gerekiyor.
Mutlaka ilaçlar doktor kontrolünde, yine bitkilerde bir aktarın uzmanlığında alınması gerekiyor. Evde aklınıza gelen her bitkiyi bir sıcak suyun içinde toplayıp içmemek gerekiyor. Buna da lütfen dikkat edilsin. Hasta olan varsa geçmiş olsun.